Bolu'da faaliyet gösteren bir kuaför müşterileri için VIP servis uygulaması başlattı. Müşterileri evinden alan VIP araçlar hizmet verilmesinin ardından tekrar evine götürüyor. Bolu'da Karaçayır Mahallesi'nde faaliyet gösteren bir bay bayan kuaför, koronavirüs tedbirleri kapsamında kapalı kalan kuaför ve berberlerin 11 Mayıs'ta açılmasıyla birlikte güzel bir uygulamaya imza attı. Kuaför, koronavirüs salgını sebebiyle toplu taşıma araçlarını kullanmak istemeyen müşterileri için VIP servis uygulaması başlattı. Randevu alan müşterilerini evinden alan VIP araçlar verilen hizmetin ardından yeniden evlerine kadar götürüyor. Müşterilerine ulaşım sırasında daha hijyenik koşullar oluşturmayı amaçlayan kuaför, her müşteriye özel olarak hizmet veren araçlarına sıradaki müşteri için tekrar dezenfekte işlemi uyguluyor. Kuaför işletmecisi Hüseyin Arabacı, kuaförlerin yeniden açılması nedeniyle hem müşterilerinin hem de kendilerinin sevinçli olduğunu ifade etti.
Biliyorsunuz ki korona münasebeti sebebiyle yaklaşık 2 aydır salonlarımız kapalı. Kadın, erkek hiçbir şekilde hizmet veremedik. Bundan dolayı misafirlerimiz çok müzdarip oldular. Sıkıntısını çok görsel açıdan da yaşadılar açıkçası. Yaklaşık 2-3 gün önce de açıldı. Çok mutluyuz, çok sevinçliyiz. Hem misafirlerimiz hem kendimiz, bizler kuaförler olarak, kuaför ve berberler olarak açıkçası çok mutluyuz. Psikolojik açıdan da çok iyi geldi açılmış olmamız.
Arabacı, kuaförlere yoğun ilgi olduğunu belirterek 15 gün sonrası için bile randevu verdiklerini kaydetti.
Yoğunluğumuz çok fazla ama maalesef uymamız gereken kurallardan dolayı sınırlı sayıda müşteri alıyoruz. Randevuların saatlerimizi ona göre belirliyoruz. Tabii yayıyoruz. Mecburen yani şu anda kuaförlerin açılmış olmasından dolayı, yani o geçen zor günlerden dolayı müşterilerimiz de bir hafta sonrasına, 15 gün sonrasına bile müşterilerimizin randevularını alabiliyoruz.
Müşterileri için başlattıkları VIP servis hizmeti hakkında bilgiler veren Hüseyin Arabacı, her müşteri için yeniden dezenfekte işlemi uyguladıklarını belirtti.
Şimdi açıkçası otobüse binmek istemeyen, taksiye bile binmek istemeyen müşterilerimiz, misafirlerimiz var. Sadece ben saçımı yaptırayım, hizmetimi alayım ve evime gideyim diyorlar. Bundan dolayı bu durumu tamamen hijyen ve dezenfekte olaylarına dikkat ederek kendimiz uygulamak istedik. Açıkçası ses de getirdi. Sadece evine giderek aracımıza bindiriyoruz, adresimize getiriyoruz, hizmetini verip tekrar evine bırakıyoruz. Tamamen kendi misafirlerimize dayalı bir hizmet bu.
Kendileri de çok mutlular. Biz de mutluyuz böyle bir hizmet verebildiğimiz için. İyi hissediyoruz. A şahsını evinden alıp hizmetini veriyoruz. Arkasından tekrar evine götürüyoruz. Bu süreçten sonra aracımızı tekrar dezenfekte ediyoruz. Bununla ilgilenen özellikle bir arkadaşımız var. Temizliğiyle alakalı, dezenfektan ürünlerinin eksikliği ile alakalı bir arkadaşımız onunla ilgileniyor sadece. Diğer müşteriye aracımızı tertemiz bir şekilde hazır ediyoruz.
Kuaför hizmeti almak için VIP servis hizmetinden yararlanan Ceyda Özer, uygulamadan çok memnun olduğunu söyledi.
Çok mutlu oldum böyle bir şey olmasına. Ya zaten otobüslerde çok sıkıntı oluyordu gelip gitmesi. Özellikle benim evimin oradan bu tarafa hiç saatler uyuşmuyordu. Geldim bugün, işlerimi hallettim. Allah'ın izniyle geri döneceğim. Çok güzel yani, tavsiye ederim.